Yüksek seviyede tutmak isteyen bir toplumun, bir milletin sahibiyiz. Bu milletin adı hiç şüphesiz ki tarihte de mazlumun, mağdurun yanında bulunan aziz Türk milletidir. Mensup olmakla şeref duyduğumuz milletimizin egemenliğini bitirmek, millet evlatlarını birbirine düşürmek amaçlı hepimizin, bütün kamuoyunun gözü önünde cereyan eden bu garip tiyatroyu maalesef hep beraber izliyoruz.
Erzincan'ın özgür kütle itibariyle ağırlığı yüksek. Her ne kadar mecliste temsil edilmese de ama özgür kütlesi olarak bizim özellikle hareketimiz için çok önem arz eden bir yer. Onun için biz de genel başkanımızın bu konuda düşünceleri de bu istikamette bize vermiş olduğu görev itibariyle bugün buradayız. Dün programımızı başlattık. Evet, Türkiye'nin gündemi çok yoğun ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin malum her zaman önce ülkem ve milletim diyen bir hareketin siyasi temsilcisi olduğu için Allah'a şükür biz hizmet noktasında en ufak bir sıkıntı yaşamıyoruz. Elbette ki iktidarlar gelip gidiyorlar. Ben asansör partileri diyorum. Çok hızlı yükselip düşüşleri daha hızlı olan bir takım siyasi organizasyonlar bu Türkiye Cumhuriyeti tarihinde, siyasi tarihinde geldiler gittiler. Ama Milliyetçi Hareket Partisi ulu bir çınarvari her zaman Türk siyasi hayatında var olmuştur, var olacaktır. Çünkü taşıdığı misyon ta bin yetmiş birden beri Anadolu'nun Türk vatanı olduğundan beri böyle bir kutsal misyonun, böyle bir kutlu misyonun siyasi temsilcisi olduğu için bunu gururla inşallah bizden sonrakilere de ebed müddet mantığı içerisinde devredeceğiz.
Yıldan beri hepinizin malumları olmak üzere A K P iktidarda. Sadece dört beş cümleyle bu konuyu toparlayıp başka konuya geçmek istiyorum. Şimdi bakıyoruz dış ilişkileri Türkiye'nin, kavga etmediğimiz hiçbir komşu ülkemiz yok. Hiç. Bir dost ülke olduğumuz ülke de kalmadı. Orada sınıfta kalmıştır. Geliyoruz iç politikaya. Ticari anlamda düşündüğümüz ve gözlemlediğimiz, baktığımız kadarıyla en son örneğini veriyorum Erzincan'da. Bir piyasada daralma on yıldan beri. on yıldan beri esnafın, iş adamının durumu İleriye gidememiş, tersine geriye gitmiş. S S K'sını, Bağkur'unu, maliyesini, kirasını, personelinin maaşını ödeyemez olmuşlar. Bankaya düşmüşler, sıkıntıya düşmüşler. O ayrı bir dert. Oradan bakıyoruz, hayvancılık Türkiye'nin en büyük geçim kaynağı. Et fiyatları istenilen fiyatta değil, yem fiyatları ona nazaran çok yükselmiş, astronomik fiyatlar ve o güzelim yirmi beş otuz kilo süt veren ineklerimizi besiciler kasaba satmak zorunda kalıyorlar. İşte vatandaşımız bunu da gördü. Çok büyük haklı olarak I M F'ye borcumuzun olduğunu ve bittiğini söylüyorlar ama diğer tarafta ne kadar iç borcumuzun, dış borcumuzun, vatandaş borcumuzun, iş adamları borcumuzun ne kadar olduğunu kimse söyleyemiyor. O borçları bizlerin ödemeye gücü yetmez. Bu salonda bulunan herkes için konuşuyorum. Bizim çocuklarımızın da gücü yetmez, bizim torunlarımızın da gücü yetmez. Maalesef üzülerekten söylüyorum. Belki yedi kuşak hiç yemeden içmeden çalışsa o borçlar yine ödeyemez. Ama vatandaşımızın bundan haberi yoktu. İşte yavaş yavaş bunlar ortaya çıkmaya başladı.
Çare M H P diyorsak biz bize düşeni yapmak mecburiyetindeyiz. Biz Milliyetçi Hareket Partililer sadece milli güvenlik meseleleri aklına gelince nerede bu ülkücüler diyenlere biz tarımda da buradayız, sanayide de buradayız, eğitimde de buradayız, sağlıkta da buradayız diyebilecek bilgi birikimine ve deneyime ve tecrübeye sahip kadrolarımız var. Ama biz birbirimizin kolundan tutup belirli mevki ve makamlara kendi insanlarımızı taşımak mecburiyetindeyiz. Ciddi ve sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Millet gözünü dikmiş, yine nerede Milliyetçi Hareket Partililer, nerede ülkücüler diyor. Biz buradayız. Sayın Hocam'ın ifade ettiği gibi, daha doğrusu Sayın Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi biz sokaklarda veya karanlık köşelerde değil, biz meydanlardayız, biz kütüphanelerdeyiz, biz siyaset arenasındayız, biz sivil toplum örgütlerindeyiz, biz her yerdeyiz. Allah'ın izniyle de her yerde olmaya devam edeceğiz.